Merhaba. Ee, Fatih Hocama gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Ee, bu benim protez bacakta beşinci gün ameliyatım. beşinci gün. Ee, normalde bacaklarımı e, bacak şekillendirici kullanmadan dışarı çıkmıyordum. Ee, bir silikon bir şey. Ee, benim için hayaldi. Gerçekten hani e, çok yorumlar okudum, çok inceledim, yaptırayım mı protez bacak, hani bir zarar olur mu? Ama ameliyattan sonrası ilk gün ayağa kalktım ve inanılmaz kendimi iyi hissettim. Ay, çok şükür olsun. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü hayaldi dediğim gibi. Ee, bugün beşinci günündeyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, rahat araba sürebiliyorum. Ee, zaten ikinci günü, üçüncü gün, ilk iki gün biraz hani ufak bir ağrılar hissettim. Yürümekte biraz zorlanır gibi ama üçüncü gün çok iyiydim zaten. Araba sürmeye başladım. Bugün beşinci gündeyim. Dediğim gibi çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Ee, Türkiye'deki gerçekten en iyi doktorumuz. Zaten herkese de tavsiye ederim. Hiç e, bacak için hele ki e, kendilerine, yani bu dışarıdan okuyorum ben böyle işte ne vardı ki niye yaptırdılar demesinler. Nasıl mutluysa, ne istiyorlarsa onu yaptırsınlar. Ama Fatih Hocam dediğim gibi bu konuda Allah razı olsun, ondan çok teşekkür ederim.
Ee, peki kullandığınız silikonlardan bahsetmiştiniz. Bu silikonlar hani dışarıdan aldığınız yapay nasıl yani tam olarak sürekli takıp çıkartıyordunuz öyle mi?
Evet, evet. Yapay, evet, evet, evet. Çok zorluk yaşıyordum. E, Tenim alerji yapmıştı, kaşıntı yapmıştı. Silikon bir şeydi. Paltonun dar kotların içine giyiyordum ben onu. Ee, gerçekten benim için yani düşünüyordum hep böyle bir şey çünkü gerek duymak istemiyordum artık. Şu an çok mutluyum. Onun mutluluğunu yaşıyorum.
Ee, o kadar mı psikolojinizi etkiliyordu bu durum ki onları takıyordunuz?
Evet, evet. Yani diyorum ya belki dışarıdan bana biri gerek duymuyorsun. Hani ne gerek var, niye gerek duyuyorsun diyorlardı ama o insan psikolojik bir şey. Yani bir insan istiyorsa yaptırsın. Kimse hani buna müdahale etmesin. Yani kendi mutlu değildir belki o şekilde.
Ee, peki ya şu an ameliyattan sonra beşinci gününüz çok erken bir dönem.
Onu takmadan çıkmıyordum ben dışarı. Evet, beşinci gün. Evet. Evet.
Şu an bile e, ne hissediyorsunuz?
Araba sürerek geldim. Çok mutluyum. Rahatım.
Görüntüden.
Şişliğim inme, iniyor. Yani hiçbir şekilde bir şey yok. Hani gayet rahatım.
Hı. Ee, peki sizden rica etsem zıplayabilir misiniz?
Hı hı. Tabii.
Yani ayağınızın üzerinde.
Tabii tabii.
Şu an çok rahat. Açıp kapayabiliyorsunuz.
Evet.
Çok rahat.
Evet, gayet güzel ve diyorum yani gerçekten isteyenler e, düşünebilir.
Harika.